Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte manyak oyunumuz Dünyayı parçalama oyunu. Niye bu kadar uzattım ki? Solar Smash adlı bir oyun arkadaşlar. Bakalım bu sefer arkadaşlar bunu seri yapacağım demiştim. Yaptım da seri ama arkadaşlar ne demiştim ben öbür videomda dünkü? Demiştim ki çok beğenilirse bu video arkadaşlar e, Mars'ı yok edeceğim. Çok beğenilmediği için arkadaşlar Mars'ı yok edemeyiz. O yüzden yine dünyayı arkadaşlar, dünyayı, dünyayı. Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce aşağıdan like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Videomuza geçelim. Heh. Abo şimşek. Şimşeğin tozu kaldı lan. Evet arkadaşlar, şöyle bir şunlardan bir atayım. Neyine gönder? Türkiye, Türkiye uzaylı yakışır bence ya. Arkadaşlar Türkiye'ye uzaylı yakışır bence. Kaç tane? Onu da göndereyim. Lan göndersene. Heh. Ne oldu? Ne oldu oğlum? Uzaylı patladı. Oh. Şimdi arkadaşlar şundan gönderelim. Heh. Neydi ya? Ne yapıyordum? Hayır. Hayır, kalkanlılar koşuyor. Yetişir mi kalkan? Arkadaşlar Games Türk Games Türk diye bir kanal var. Bu oyunu izledim. Biraz öğrendim arkadaşlar. Şimdi benim her zaman yapmak istediğim bir şey var ama önce bir şu dünyayı parçalayalım. Belki sen şuradan bir gel. Bir tane mi yollamışım aynı? Ee, evet. Şimdi bu uzaylıları böyle salıyoruz. Bunlar dünyayı yer ki. Dünya ne kadar, şu uzaylıların boyu ne kadar bir bakın. Oh my god. Yeter. Yeter, sıçtır içine ya. Oo, bir dakika, bir dakika. Bunlar burayı deli deldim mi arkadaşlar? Şuradan çıkabilir mi? Bakacağım yumruklarını buradan çıkacak mı? Vurun.
Çekirdek mi gitti? Dünya niye hepten yok oldu? Ben onu anlamadım. Neden? Bir dakika, aynı şeyi bir daha yapacağım. İki tane yollayalım. Heh. Şimdi bu uzaylı kardeşlerimizi buradan alalım. Evet. Şimdi yumrukları çıkacak mı? Evet. Hiçbir şey olmadı. Evet. Vur bak. Ya bak ya, niye böyle oluyor bu arkadaşlar ya? Bak dünya hepten sıfırlandı. Öldü. Neden böyle oluyor ya? Oğlum bak reklamımızın içine sıçtırmayın. Hadi kardeşim. Oğlum. Hadi. Heh. Çıktı. Dünyayı yiyorlar yeter. Okyanuslar dünyayı yiyecekler. Bakalım kaç kişi öldü. Abi. Bir, bir milyon altı yüz altmış yedi milyon kişi öldü. Oh my god. Kara deliklerimizi salalım. Şöyle kara deliklerimizi salalım. Ha, Türkiye geliyor. Arkadaşlar Türkiye'ye ne yakışır? Bence arkadaşlar Türkiye'ye uzaylı yakışır ya. Bu arada arkadaşlar bu uzaylılar e niye Türkiye yok olmadı? Bir daha yapalım. Bak ya, bak ya, Türkiye'ye bak. Şimdi ne oluyor abi orada? Heh. Heh. Dur şimdi bunları yok edeceğim. Çağırayım şöyle. Lan niye yok olmadı o? Bir daha yollayalım.
Uf. Bak şimdi patlattım. Şöyle. Pardon, olmadı. Sen git reis bir. Uuu, tek atmaz inşallah. Hadi atma. Atamadı. Atmış mı lan? Yok artık. Evet, Türkiye'ye bir birkaç uzaylı daha yollayalım arkadaşlar. Türkiye'ye iki tane uzaylı yakışır bence. Lan! Türkiye'ye yok etmenize izin vermeyeceğim. Abi ben yok ettim. Kendi ellerimle yok ettim. Gelin lan hepinizi öldüreceğim. Evet. Bir milyon insan gitti. Şunlardan yollayalım. Bir çizgi çeksin bakalım. İki tane yolladım olsun. Üste de git sen. Sen de alt. Sen de alta gel. Böyle ay yollayalım. İki tane hatta. Woo! Abo. Abo ay kırıldı. Baba geliyor şimdi çıkacak. Nereden çıkıyorsun kardeş? Heh, burada. Şimdi ben sizi bir patlatayım da. Hı. Aa, aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Bak şimdi. Ne yapacağım? Bunların yollarını ben açacağım bu sefer. Şimdi bu buradan dersin. Buradan çıkacak bence. Hadi kardeş. Gir içeri, gir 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 gir. Siz de çizginizi çekiyorsunuz. Çekiyorsunuz mu çizgiyi oğlum? Hey, nereye gittiniz? Bak böyle çizgi çekmemişler bir de şerefsizler bunlar. Nereden çıkıyorsun? Nereden çıkıyorsun? Nereden çıkıyorsun? Ha, burada. Açtım ya. Evet, şöyle bir şundan yollayalım.
Japonya gitti lan. Evet, tamam. Şunlardan yollayalım. Bunların çok etkisi yok zaten. Siz buradan gelsiniz. Bu üç tane yolladım. Yok artık. Lan birbir, birbirlerini patlatıyorlar ya. Manyak mısınız oğlum siz? Ne oldu lan? Aa, manyak bunlar lan. Patlatıyorlar birbirlerini. Geliyor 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 kardeşler. Bunlar buraya kadar. Böyle bir tane olsa var. E, hani insanlar? Ha, buradalar. Yok. Burada var mı? Aynen buradaymışlar. Hala bir bir milyon insan yaşıyor ya. Nerede bu? on sekiz milyon vardı lan. Evet, neredesiniz? Aa, nerede bunlar ya? Burada. Oğlum nerede bu adamlar ya? He, buradalar. Diğerleri. altı milyon insan nerede yaşıyor? Hepsi burada. Bunlar da basalım. Ne olur ne olmaz. Nerede bunlar abi ya? He, gitti. Bütün insanlar. Gezegen öldü. Gezegen öldü arkadaşlar. Şimdi her zaman yapmak istediğim şey var.
Gördünüz mü? Çok her zaman yapmak istediğim bir şey var arkadaşlar benim. Evet, nerede bu kalkanlar? Her, her yere gidin arkadaşlar. Baba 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 bas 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 bas. Of of of. Bum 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 bum. Siz de gidin oraya. Baba baba. Altlara da. Hop, yanlara da. Buralarda gelin. Yap yap yap. Evet, şunları da bir yollayalım. Allah. Alttan da bir gidin siz. Siz de şuraları. Aa, buralar boş kalmış lan. Hadi kardeşim. Oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar güneşi patlatacağım. Acaba bu kalkanlar dünyayı koruyabilecek mi? Lan sıfır milyon insan kaldı ya, koruyamıyorum. Bir boka yaramadı bu kalkanlar ya. Oğlum siz ne boka yaradınız şimdi? Bunu bir söyleyin bana. Uzaylılar nereye gitti la? Neyse. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız aşağıdan like etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim zilini de açmayı unutmayın. Kesinlikle yorum yapmayı unutmayın. Görüşürüz.